Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.
Dördüncü Risale olan dördüncü mesele. Bismihi ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. İhvanlarıma medar-ı intibah bir hadise-i cüz'iyeye dair bir suale cevaptır. Aziz kardeşlerim, sual ediyorsunuz ki, cami-i şerifinize cuma gecesinde sebepsiz olarak mübarek bir misafirin gelmesiyle tecavüz edilmiş, bu hadisenin mahiyeti nedir, neden sana ilişiyorlar? El cevap, dört noktayı bil mecburiye eski Said lisanı ile beyan edeceğim. Belki ihvanlarıma medarı intibah olur, siz de cevabınızı alırsınız. Birinci nokta, o hadisenin mahiyeti, hilaf-ı kanun ve sırf keyfi ve zındıka hesabına, cuma gecesinde kalbimize telaş vermek ve cemaate fütur getirmek ve beni misafirlerle görüştürmemek için bir desise-i şeytaniye ve münafıkane bir taarruzdur. Garaiptendir ki, o geceden evvel olan perşembe günü tenezzüh için bir tarafa gitmiştim. Avdetimde güya iki yılan birbirine eklenmiş gibi uzunca siyah bir yılan sol tarafımdan geldi, benim ile arkadaşımın ortasından geçti. Arkadaşıma o yılandan dehşet alıp korktun mu diye sordum. Gördün mü? O dedi, neyi? Dedim, bu dehşetli yılanı. Dedi, yok, görmedim ve göremiyorum. Fesubhanallah dedim. Bu kadar büyük bir yılan ikimizin ortasından geçtiği halde nasıl görmedin? O vakit hatırıma bir şey gelmedi. Fakat sonra kalbime geldi ki, bu sana işarettir, dikkat et. Düşündüm ki, gecelerde gördüğüm yılanlar nev'indendir. Yani, gecelerde gördüğüm yılanlar ise, hıyanet niyetiyle her ne vakit bir memur yanıma gelse, onu yılan suretinde görüyordum. Hatta bir defa müdüre söylemiştim. Fena niyetle geldiğin vakit seni yılan suretinde görüyorum, dikkat et demiştim. Zaten selefini çok vakit öyle görüyordum. Demek şu zahiren gördüğüm yılan ise işarettir ki hıyanetleri bu defa yalnız niyette kalmayacak, belki bilfiil bir tecavüz suretini alacak. Bu defaki tecavüz çendan zahiren küçük imiş ve küçültülmek isteniliyor. Fakat vicdansız bir muallimin teşvikiyle ve iştirakıyla o memurun verdiği emir, cami içinde namazın tesbihatındayken o misafirleri getiriniz diye jandarmalara emretmiş.
Maksat da beni kızdırmak, eski Said damarıyla bu fevkalkanun sırf keyfi muameleye karşı kovmak ile mukabele etmekti. Halbuki o bedbaht bilmedi ki Said'in lisanında Kur'an'ın tezgahından gelen bir elmas kılınç varken elindeki kırık odun parçasıyla müdafaa etmez. Belki o kılıncı böyle istimal edecektir. Fakat jandarmaların akılları başlarında olduğu için hiçbir devlet, hiçbir hükümet namazda, camide vazife-i diniye bitmeden ilişmediği için namaz ve tesbihatın hitamına kadar beklediler. Memur bundan kızmış. Jandarmalar beni dinlemiyorlar diye kır bekçisini arkasından göndermiş. Fakat Cenab-ı Hak beni böyle yılanlarla uğraşmaya mecbur etmiyor. İhvanlarıma da tavsiyem budur ki, zaruret-i kat'iyye olmadan bunlarla uğraşmayınız. Cevabul ahmak-ı sükût nev'inden tenezzül edip onlarla konuşmayınız. Fakat buna dikkat ediniz ki, canavar bir hayvana karşı kendini zayıf göstermek, onu hücuma teşci ettiği gibi, canavar vicdanı taşıyanlara karşı dahi dalkavukluk etmekle zaaf göstermek, onları tecavüze sevk eder. Öyleyse dostlar müteyakkız davranmalı. Ta dostların lakaytlıklarından ve gafletlerinden zındıka taraftarları istifade etmesinler. İkinci nokta, وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ ayet-i kerimesi fermanıyla zulme değil yalnız alet olanı ve taraftar olanı, belki edna bir meyil edenleri dahi dehşetle ve şiddetle tehdit ediyor. Çünkü rızayı küfür, küfür olduğu gibi zulme rıza da zulümdür. İşte bir ehli kemal, kâmilane şu ayetin çok cevahirinden bir cevherini şöyle tabir etmiştir. Mu'in-i zalimin dünyada erbab-ı denaettir. Köpektir zevk alan sayyad-ı bi insafa hizmetten. Evet, bazıları yılanlık ediyor, bazıları köpeklik ediyor. Böyle mübarek bir gecede, mübarek bir misafirin, mübarek bir duadayken hafiyelik edip güya cinayet yapıyormuşuz gibi ihbar eden ve taarruz eden elbette bu şiirin mealindeki tokada müstehaktır. Üçüncü nokta. Sual. Madem Kur'an-ı Hakîm'in feyziyle ve nuriyle en mütemerrit ve müteannit dinsizleri ıslah ve irşat etmeye Kur'an'ın himmetine güveniyorsun, hem bilfiil de yapıyorsun. Neden senin yakınında bulunan bu mütecavizleri çağırıp irşat etmiyorsun? El cevap, usulü şeriatın kaide-i mühimmesindendir. Er-râzî bid-zarari lâ yunzaru leh. Yani bilerek zarara razı olana şefkat edip lehinde bakılmaz. İşte ben çendan Kur'an-ı Hakîm'in kuvvetine istinaden dava ediyorum ki, çok alçak olmamak ve yılan gibi dalalet zehirini serpmekle telezzüz etmemek şartıyla en mütemerrit bir dinsizi birkaç saat zarfında ikna etmezsem de ilzam etmeye hazırım.
Fakat nihayet derecede alçaklığa düşmüş bir vicdan ki bilerek dinini dünyaya satar ve bilerek hakikat elmaslarını pis, muzır şişe parçalarına mübadele eder derecede münafıklığa girmiş insan suretindeki yılanlara hakaiki söylemek, hakaika karşı bir hürmetsizliktir. Keta'lik durar fi a'nakil bakar darbı meseli gibi oluyor. Çünkü bu işleri yapanlar kaç defa hakikati Risale-i Nur'dan işittiler ve bilerek hakikatları zındıka dalaletlerine karşı çürütmek istiyorlar. Böyleler yılan gibi zehirden lezzet alıyorlar. Dördüncü nokta. Bana karşı bu yedi senedeki muameleler sırf keyfi ve fevkal kanundur. Çünkü menfilerin ve esirlerin ve zindandakilerin kanunları meydandadır. Onlar kanunen akrabasıyla görüşürler. İhtilattan men olunmazlar. Her millet ve devlette ibadetü taat tecavüzden masundur. Benim emsallerim şehirlerde akrabalarıyla ve ahbaplarıyla beraber kaldılar. Ne ihtilattan, ne muhabereden ve ne de gezmekten men olunmadılar. Ben men olundum ve hatta camiime ve ibadetime tecavüz edildi. Şafiilerce tesbihat içinde kelime-i tevhidin tekrarı sünnet iken bana terk ettirilmeye çalışıldı. Hatta Burdur'da eski muhacirlerden Şebab isminde ümmi bir zat, kayınvalidesiyle beraber tebdil hava için buraya gelmiş. Hemşehrilik itibariyle benim yanıma geldi. Üç müsellah jandarma ile camiden istenildi. O memur, hilaf-ı kanun yaptığı hatayı setretmeye çalışıp, affedersiniz, gücenmeyiniz vazifedir demiş. Sonra haydi git diyerek ruhsat vermiş. Bu vakaya sair şeyler ve muameleler kıyas edilse anlaşılır ki, bana karşı sırf keyfi muameledir ki, yılanları, köpekleri bana musallat ediyorlar. Ben de tenezzül etmiyorum ki onlarla uğraşayım. O muzırların şerlerini def etmek için Cenab-ı Hakk'a havale ediyorum. Zaten sebebi tehcir olan hadiseyi çıkaranlar şimdi memleketlerindedirler ve kuvvetli rüesalar aşairlerin başındadırlar. Herkes terhis edildi. Başlarını yesin, dünyalarıyla alakam olmadığı halde beni ve iki zat-ı ahire müstesna bıraktılar. Buna da peki dedim. Fakat o zatlardan birisi bir yere müftü nasbolunmuş, memleketinden başka her tarafı geziyor ve Ankara'ya da gidiyor. Diğeri İstanbul'da kırk binler hemşehrileri içinde ve herkesle görüşebilir bir vaziyette bırakılmış.
Halbuki bu iki zat benim gibi kimsesiz, yalnız değiller. Maşallah büyük nüfuzları var. Hem, hem. Halbuki beni bir köye sokmuşlar, en vicdansız insanlarla beni sıkıştırmışlar. yirmi dakikalık bir köye altı senede iki defa gidebildiğim gibi, o köye gitmek ve birkaç gün tebdil hava için ruhsat verilmediği bir derecede beni muzaaf bir istibdat altında eziyorlar. Halbuki bir hükümet ne şekilde olursa olsun kanunu bir olur. Köyler ve şahıslara göre ayrı ayrı kanun olmaz. Demek hakkımdaki kanun kanunsuzluktur. Buradaki memurlar nüfuzu hükümeti ağraz-ı şahsiyede istimal ediyorlar. Fakat Cenab-ı Erhamur Rahimîne yüz binler şükür ediyorum ve tahdis-i nimet suretinde derim ki, bütün onların bu tazyikat ve istibdatları envar-ı Kur'aniyeyi ışıklandıran gayret ve himmet ateşine odun parçaları hükmüne geçiyor, iş'al ediyor, parlatıyor ve o tazyikleri gören ve gayretin hararetiyle inbisat eden o envar-ı Kur'aniye, Barla yerine bu vilayeti, belki ekser memleketi bir medrese hükmüne getirdi. Onlar beni bir köyde mahpus zannediyor. Zındıkların ramına olarak bilakis Barla kürsi ders olup Isparta gibi çok yerler medrese hükmüne geçti. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi.
Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.